Hayatımızda bir şeyleri değiştirmek istediğimiz zaman bize büyük düşünmemiz ve köklü değişimler yapmamız gerektiği söylenir. Her gün 2 saat spor yapmak, 5 saat kitap okumak, 10 saat. Bu durumla genellikle yeni yılda karşılaşırız. Yeni hedefler yazılır, notlar alınır, planlar yapılır ve kötü alışkanlıklardan uzak duracağınıza ve iyi alışkanlıkları hayatınıza alacağınıza söz verirsiniz. Sonuç, hepimizin bildiği gibi. Çoğu insan birkaç hafta sonra hayatın karmaşasına kapılır ve ne planladığını bile hatırlayamaz hale gelir. Peki asıl soru şu: nasıl hayal ettiğimiz insan gibi olabiliriz? Bu videoda şapkamızı önümüze koyacağız ve her yıl başında koyduğumuz hedeflere neden ulaşamadığımızı anlamak için adım adım ilerleyeceğiz. Hadi gelin başlayalım. Bugün James Clear'ın Atomik Alışkanlıklar kitabını ele alacağız. Bu kitap psikoloji ile nörobilimden kanıtlar sunarak küçük alışkanlıkların ve ufak değişikliklerin zamanla nasıl hayatımızı değiştiren sonuçlar doğurabileceğini anlatıyor. Bu kitaptan çıkarabileceğimiz 4 ana madde var. İlk olarak zaman içinde %1'lik değişimlerin gücünden bahsedeceğiz. İkinci olarak hedeflere değil sistemlere odaklanmamız gerektiğini göreceğiz. Üçüncü olarak ise sonuçlardan ziyade kimliklerin neden önemli olduğunu açıklayacağız. Son olarak James'ın davranış değişikliğinin 4 temel yasasına birlikte göz atacağız. Şimdi %1 neden bu kadar önemli? Aslında bu bileşik etkinin gücüyle ilgili. Bileşik etki zaman içinde hem pozitif hem de negatif anlamda inanılmaz derecede güçlü olabilir. Eğer bir yıl boyunca her gün %1 daha iyi olursanız yıl sonunda başlangıca göre 37 kat daha ilerlemiş olursunuz. Eğer her gün %1 daha kötü olursanız bu sizi yıl sonunda sıfıra yaklaştıracaktır. Bunu matematiksel olarak şu formülle hesaplayabilirsiniz. James'ın kitapta dediği gibi alışkanlıklar kişisel gelişimin bileşik faizidir. Küçük alışkanlıkları ilk yapmaya başladığınızda size önemsiz gibi gözükebilir. Ama aylar ve yıllar içinde etkisi inanılmaz olacaktır. Küçük değişiklikleri çoğu zaman dikkate almayız. Çünkü sonuçları görmek uzun sürer. Bu benim de zorlandığım bir şey ve muhtemelen hepimizin yaşadığı bir durumdur. Modern toplumda anında tatmin aramaya o kadar alışığız ki uzun vadeli fayda sağlayan şeylere odaklanmak gerçekten çok zor oluyor. Aynı şekilde hayatımızdaki küçük kötü alışkanlıkların da sinsi bir şekilde uzun vadede ortaya çıkmasına neden oluyor. Kötü beslendiğimizde ve spor yapmadığımızda bu küçük gibi gözüken alışkanlıklar zamanla bizi geri dönülmesi zor bir yola sokuyor. James'ın kitabında belirttiği önemli noktalardan biri de gizli potansiyel platosudur. Bu kavram alışkanlıkların ya da küçük değişimlerin ilk başta hemen fark edilebilir sonuçlar yaratmaması nedeniyle çoğu insanın hayal kırıklığına uğradığı bir süreci anlatır. İnsanlar genellikle büyük değişikliklerin hemen gerçekleşmesini bekler. Ancak gerçek ilerleme çoğu zaman gözle görünmeyecek kadar yavaştır. İşte bu noktaya gizli potansiyel platosu denir. İlerlemeyi sürekli olarak doğrusal bir çizgide olmasını bekleriz. Ancak bileşik süreçlerin ana özelliği sonuçların gecikmeli gelmesidir. Beklediğimiz sonuçları hemen almaktan ziyade uzun vadeli planlarımız için günlük küçük görevlerimizi tamamlamaya odaklanmalıyız.
Kitaptan çıkan ikinci önemli bir madde hedefleri bir kenara bırakıp sistemlere odaklanmamız gerektiğidir. James hedef belirlemenin 4 ana sorun olduğunu belirtir. İlk olarak kazananlar ve kaybedenlerin aynı hedeflere sahip olduğunu söyler. Her olimpiyat sporcusu altın madalya kazanmak ister. Ancak sadece bir kişi kazanabilir. Benzer şekilde her iş başvurusu yapan kişi işe alınmak ister. Ama sadece bir aday seçilir. Dolayısıyla hedef başarıyı tek başına garanti etmez. Sporda da iş dünyasında da asıl belirleyici olan uygulanan sistem ve sürecin kalitesidir. İkinci sorun ise bir hedefe ulaşmanın sadece geçici bir değişiklik sağlamasıdır. Örneğin odamı temizlemek için bir anlık motivasyon bulup odayı tertemiz yapabilirim. Ancak dağınıklık alışkanlığına sahip olduğum sürece birkaç gün sonra yine aynı karmaşayla karşılaşırım. Bu durumda sadece o anki hedefi başarmış olurum ama uzun vadede odamı sürekli düzenli tutmam imkansız hale gelir. Aynı şekilde bir diyetle belirli bir kiloya ulaşmak bir hedef olabilir. Ama sağlıksız beslenme alışkanlığını değiştirmediğim sürece kısa süre sonra verdiğim kiloları geri alırım. Yani bir hedefe ulaştığımızda hayatımız sadece o an için değişir. Aslında değiştirilmesi gereken şey o sonuçları sürekli hale getiren sistemlerdir. Üçüncü olarak James, hedeflerin mutluluğumuzu kısıtladığını savunur. Her hedefin arkasında gizli bir varsayım vardır. Hedefime ulaşırsam mutlu olacağım. Bu nedenle sürekli olarak mutluluğumuzu bir sonraki aşamaya erteleriz. Hedef belirlemenin amacı oyunu kazanmaktır. Sistem kurmanın amacı oyuna devam etmektir. Tıpkı YouTube kanalımda olduğu gibi ben kanalım için herhangi bir hedef koymuyorum. Çünkü bunun ne anlamı var ki? Mesela kendime gelecekte 1 milyon aboneye ulaşmak istiyorum desem ve bu hedefe ulaşmak için çabalasam bu benim gün içerisinde mutluluğumu engelleyecek ve herhangi bir aksilik olduğunda hedefime ulaşmak için zaman kaybettiğimden beni strese sokacak. Ama YouTube'da 100 bin aboneyi kazanmak gibi bir amacım yok. Bu videoları yapmayı seviyorum ve keyif alıyorum desem bu durum beni psikolojik olarak daha rahat bir şekilde oyuna devam etmemi sağlayacak. Bu fikirle bağlantılı olarak her spor müsabakasında her takımın amacı skorboarddaki en iyi skoru elde etmektir. Ancak oyunun tamamını skorboarda bakarak geçirmek hiçbir şekilde size yardımcı olmaz. Aslında skoru tamamen görmezden gelip sadece daha iyi bir süreç, daha iyi bir oyun tarzı ve daha iyi bir stratejiye odaklanırsanız muhtemelen en iyi skoru elde edersiniz. Sistemlerin neden bu kadar önemli olduğunu gördükten sonra kitaptan üçüncü önemli bir kavram ile devam edelim. Kimlik değişimi. Kimlik değişimi alışkanlık değişiminin kuzey yıldızıdır. Sonuçları değiştirmeye odaklandığımızda sadece geçici çözümler üretiriz. Ama uzun vadede sorunları çözmek için kimliğimizi değiştirmemiz gerekir. Son birkaç yıldır sağlıklı beslenme ve spor yapma konusunda zorlanıyordum. Daha önce sonuç odaklı bir bakış açısına sahiptim. Örneğin göbeğimdeki yağı eritmek istiyorum. Bu yüzden düşük karbonhidrat diyeti yapacağım ve sağlıklı bir insan olacağım diye düşünürdüm. Ama bu kitabı okuduktan sonra artık kimlik temelli bir yaklaşıma sahibim. Kendime ben sağlıklı bir insanım Bu yüzden sağlıklı yiyecekler yerim ve düzenli olarak egzersiz yaparım diyorum. Son olarak dördüncü noktaya gelelim. Artık faydalı alışkanlıklar inşa etmenin küçük iyileştirmelerden geçtiğini ve sistemlerin hedeflerden daha önemli olduğunu kabul ettik. Peki ya bu alışkanlıkları nasıl oluşturacağız? Neyse ki James Clear'ın alışkanlık inşa etme sürecini 4 aşamaya böldüğü bir yöntemi var. İpucu, arzu, tepki ve ödül. İpucu, beynin bir eylemi başlatması için tetikleyici unsurdur. Arzu, motivasyon sağlayan güçtür. Tepki, gerçekleştirdiğimiz eylem ya da alışkanlıktır. Ödül ise nihai hedeftir. Bu dört unsur James Clear'ın davranış değişikliğinin dört yasasını oluşturur. Birinci yasa, hedeflerinizi net hale getirin. Bu ipuçlarını çevremizde nasıl düzenlediğimizle ilgilidir. Geçen gün hayatımda bununla ilgili bir örnek yaşadım. Spora gitmek bazen benim için zor oluyordu. Aslında burada zor olan spor yapmak değil, o ilk adımı atıp kapıdan çıkmak. Eşyalarımı hazırlamak benim gözümde büyüyordu. Ama artık tüm malzemelerimi bir gün önceden hazırlayıp odama bırakıyorum. Ve artık spora gitmemek için gözümde büyüyen bir bahaneden kurtulmuş oldum. Bu genel olarak çevre tasarımı ilkesidir. İyi davranışlar ile aramızdaki adımları azaltmak ve kötü davranışlar ile aramızdaki adımları artırmak yeni alışkanlıklar edinmemizde bize yardımcı olacaktır. İyi alışkanlıklar için sizi her gün doğru yöne hafifçe yönlendiren bir çevrede yaşamanın kümülatif etkisini düşünün. İkinci yasa, çekici hale getirin. Bu alışkanlık döngüsünün arzu aşaması ile ilgilidir. İnsanlar olarak hepimiz ödül beklentisiyle motive oluruz. Bu yüzden alışkanlıkları çekici hale getirmek onları sürdürmemize yardımcı olacaktır. Örneğin kitap okumaya başlamadan önce biraz müzik açıyorum ve sadece bir dakika kitabı karıştıracağım diyorum. Ve bu küçük değişiklik çoğu zaman bir dakika diye oturduğum masadan saatler sonra kalkmama sebep oluyor. Burada unutmamamız gereken konulardan bir tanesi ise asıl zor olanın harekete geçmek olduğu. Harekete geçtikten sonra yaptığımız şeyden ne kadar keyif aldığımızı fark edebiliriz. Üçüncü yasa, kolay hale getirin. Buradaki amaç sürtünmeyi azaltmak ve geliştirmek istediğimiz alışkanlıklar için çevremizi hazırlamaktır. Çevremizi yapacağımız işle ilgili daha kullanışlı hale getirirsek harekete geçmek bizim için daha kolay hale gelebilir. Örneğin spor yapmak istiyorsam spor kıyafetlerimi bir gece önceden hazırlayıp kolayca erişilebilir bir yere koymak spora başlamamı daha olası hale getirir. Ya da sağlıklı beslenmek istiyorsam buzdolabını sağlıklı yiyeceklerle doldurup abur cuburları uzak tutmak sağlıklı seçimler yapmamı kolaylaştırır. Küçük hazırlıklar ve engelleri ortadan kaldırmak iyi alışkanlıkları devam ettirmemi sağlar ve bu küçük çabalar uzun vadede büyük farklar yaratır.
Dördüncü yasa, tatmin edici hale getirin. Beynimiz gecikmiş ödüllerden ziyade anında alabileceğimiz ödülleri önceliklendirir. Davranış değişikliğinin ana kuralı hemen ödüllendirilen şey tekrarlanır, hemen cezalandırılan şeyden kaçınılır. McDonald's'tan hızlıca bir şeyler almak veya Instagram'da amaçsızca gezinmek kısa süreli dopamin patlamasına yol açtığı için bu kötü alışkanlıkları sürekli tekrarlamamızı sağlar. Daha iyi alışkanlıklar geliştirmek için alışkanlıkları hemen tatmin edici hale getirmeye çalışmamız gerekir. Mesela spordan sonra açıp bir film izlemek veya bir kitap okuduktan sonra sevdiğimiz bir şey yapmak bizi çalışmak için daha motive edecektir. İyi alışkanlıklarımızı bariz, çekici, kolay ve tatmin edici hale getirirken kötü alışkanlıklarımızı daha zorlaştırmak, ipuçlarını görünmez hale getirmek, eylemi itici ve zor hale getirmek o kötü alışkanlıktan daha fazla uzak durmamızı sağlar. Alışkanlıkların büyük gücü hedeflerden çok sistemlere, sonuçlardan çok kimliklere ve büyük değişikliklerden çok küçük alışkanlıklara odaklanmasıdır. Bir alışkanlığın ne kadar sürede oluştuğuna dair kesin bir cevap yok. Çünkü alışkanlıklar bir bitiş çizgisine ulaşmak ile ilgili değil, bir yaşam tarzı oluşturmak içindir. Atomik alışkanlıklar tek başına küçük olabilir ancak bir araya geldiklerinde ve zamanla birlikte hayatımızda büyük değişimler yaratabilir. İzlediğiniz için teşekkürler.